Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbol serisinin 3. bölümündeyiz. Birinci bölümde Vinicius Junior demiştik. İkinci bölümde Galatasaray kadrosuyla maç başlamıştım ve ikinci bölümde de klasman oynayacağız. Arkadaşlar yarın video gelmeyecek. Gönlüm isterdi ki video atmak isteyeyim. Ama yarın doğum günüm arkadaşlar. Ondan dolayı video gelmez. Ödülümüzü alalım. Arkadaşlar bu hafta hayatımdaki bütün şansımı kullandım resmen bak. Tren yanlışlıkla telefonum düştü. Player of the Week'ten en iyi 3 oyuncunun ikisini çıkardım. Trent Alexander ve Szoboszlai. Bir de gelin. Bakın. Şuradaki beleş açma hakkından da Sadio Mane'yi çıkardım. Hani bir daha bu şeylerin çıkması imkansız gibi bir şey bana yani. Nasıl çıkardım ben bilmiyorum. Ama Sadio Mane çıkmazsa Firmino veya Oscar istiyorum. Mane çıktı. Evet, zaten Mane'yi istiyordum. Beleş açma hakkı veriliyor. Hangi etkinlikten olduğunu da göstereyim. Ben buradaki bütün etkinlikleri yaptım. Heh, şuradan veriyor. Pardon, burada değil. Buradan veriyor. Bir maç kazanınca. Buradan da bedava Player of the Week'ten açma hakkı. Hem futbol liginde hem de sizlerle beraber Mane'yi deneyelim. Ben bir iki maç oynamışım. Yani hızına falan bakalım gelin. Top sürmesi falan çok iyi, onları biliyorum da. Hızlanması güzel. Hızı da fena değil. Ya. Şey işte bugün forma alacağım. Ablamla beraber gidip alacağız. Hangi forma alırsam onu da YouTube Shorts'ta paylaşırım belki. Arkadaşlar bugün belki başka bir video da atabilirdim, bilmiyorum da. Arkadaşlar 69 aboneden 66 aboneye düştük. Belki daha fazla düşmüştür. Ne olur abone olun arkadaşlar. 100 abonede abone dilim dönmüyor. 100 abonede 5 aboneme toplamda 10 tane abone vereceğim. Tabi bana abone olup like at, abone olması gerekiyor. Bu da rakibimin ve kadrosu. İrfan Can Kahveci'yi çıkarmış arkadaşımız.
Yani biraz bizim için kolay. Ya kolay demiyorum da yani. Tabii kadro gücüyle belli olmuyor. Oynayışla belli oluyor bu işler de. Buraya ben formamı ayarlayacağım. Sen bununla çık baba. Ben de bununla çık. Hadi. Hadi. Galiba maç çıktı. Maçtan mı çıktı yoksa? Arkadaşlar maçtan çıktıysa ben yeni birini bulurum. Heh, çıkmamış. Tamam. İnşallah maçı kazanırız. Arkadaşlar artık paket açılımı yapmayacağım. Messi paketine biriktireceğim. Tam daha uzun süresi var ama ben Messi paketine biriktireceğim. Ondan sonra da Steven Gerrard'a yetmez de günümüz. Yani yeterse Steven Gerrard'ı almaya çalışacağım. Derken Maradona, oy. Şut. Ay olmadı ya. Etkili gel. Arkadaşlar görüyorsunuz. Yani gerçek adam. Ama Nusrat falan var ama bak Van Dijk var. Beşiktaş'ta Van Dijk yok yani. Rashica, Iniesta, De Ligt. Hayır ya. Uf, gol yemeyelim. Tamam, bravo. Van der Vaart. Şimdi Mane. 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 Mane sıyrıldı. Mane. Bir de pas. Şut geldi. Ne geldi? Arkadaşlar oyunda biraz kasma var. Mane'nin gerçekten kartını çok beğendim. Dün kuzenimle maç yaparken çok da beğendim. Yani 90'a gol attı. Sıyrılmaları falan var. Güzel ya. Arkadaşlar size belki bir mutlu haber vermeye çalışacağım. Roblox belki bir ihtimalle ocağın birinde, yani 2025 Ocak 1'de açılma ihtimali varmış. Ben de Can Demir'den duydum arkadaşlar. Ya fake atamadım. Oyun kasıyor. Ya inşallah açılır ve Roblox videolarıma devam etmek istiyorum. Tamam artık PES plana girer ama yani Roblox videolarıma devam etmek istiyorum. Dizi çekiyordum arkadaşlar ama maalesef Roblox kapandığı için artık onu da çekemiyorum. Yoksa dizilerim çok izleniyordu. Yani tabii ben Roblox sildim arkadaşlar. Keşke silmeseydim. VPN ile giriş yapabilirdim.
Ya yanlış adama pas. Ver baba pası. Trent vuruyor. Harika. Harikasın Trent. O da Player of Trick yeni kart. 100 oluyor ama güçlendirme çalışmayınca büyük ihtimal düşüyordur ama ben yine de Trent kullanacağım. Ben Trent Alexander'ı çok seviyorum. Bir de sol bek kartı olarak gelmesini de çok beğendim. Sol bek eksiği vardı. Yine sağ bek, göbek oynayabiliyor bu kartı. Yine yerin ortası da var. Evet arkadaşlar. Ben Roblox'u gerçekten çok seviyordum. Oyun oynama saatim 3 saat, 2 saat Roblox'ta geçiyordu. Belki de 3 saat bile Roblox'ta geçiyordur. Yani çok fazla oynuyordum Roblox'u. Çok seviyordum. Genellikle Brookhaven'da takılıyordum. Ama ya sonradan Brookhaven'dan soğudum. Gittim. Futbol oyunu vardı. Onu oynuyordum. Böyle bir 70 level falan olmuştum. Oyun kapandı ya. Trent. Trent verdi pasını. Hadi Mane. Mane. Arkadaşlar Instagram'dan bir mesaj gelmişti. Ondan dolayı videoyu durdurdum. Bir tane oyun değişikliği yapacağım. Arkadaşlar Van der Vaart gerçekten ağır kalıyor. Onun yerine Kai Havertz'i soktum. Arkadaşlar oyuna tane var, bir tane bir stoper var. Arkadaşlar o çıktıysa kesinlikle 11'de oynatmanızı tercih ederim. Arkadaşlar kuzenim de var. Çok fena oynuyor gerçekten. Ben çok beğendim. Hızlanması birazcık yavaş ama hızı falan yavaş. Ama arkadaşlar çok fena oynuyor. Of, kaleciye sokayım. Uy. Arkadaşlar Ter Stegen'e bak. Ben de Ter Stegen varken böyle oynamıyordu. Piç köpek. Ama büyük ihtimal o Ter Stegen değil. Benim şampiyonlar Ter Stegen. Hatta o hala da duruyor. Arkadaşlar şu Drogba'lı paket var ya, oradan iki tane renkli kart çıkardım. Bir Drogba çıkmadı be. Oradaki kötü olan şey ne? Gelen oyuncu bir Drogba gelmeyecekse ben renkli kartı da razıyım gerçekten. Renkli kart isterim. Oradaki Isak ve Konate'yi de istiyorum. Ve Fernando Torres. Aa, kaleciye geçtik. Vuramadık. Vur lan. Gol. 2 oldu.
Arkadaşlar kaleciyi geçtik Fernando Torres'le ama vuramamıştık. Ay. Ve 2-0'a yakaladık. Ve arkadaş maçtan çıktı. Ben yeni maç bulup hemen geliyorum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaş maçtan çıktı. Puanımız düşmeye yakınız. Bu maçta şöyle bir şey yapacağım. Arkadaşlar maalesef benim Xabi Alonso yok. Xabi Alonso olsa şu an 3030 falan olurdu çünkü Messi 102 oluyor. İkili güçlendirici ile Pires 103 oluyor Xabi Alonso ile. Yani bazı şeyler daha yükseliyor. Yeni rakibimizi bulduk. İlerledik arkadaşımızın. Ama niye Türkler geliyor? 2897 KG'si var. Messi'nin 102 olması gerek. Gösterebilirim. Gol birisiyle alıyor zaten. Başka yükselen yok herhalde. Yani bağış Presi ben kullanmayı tercih etmiyorum. Çok yavaş kalıyor. Arkadaş eski bir oyuncu gibi. Yani eskiden baksana. Ramos'un Paris kartı, Neymar kartı 2023'te vermiştik. Demek ki 2023'te başlamış. Griezmann, Odegaard'ın bu kartı, Messi'nin Türk lokumu, Fernando Torres, aga be, kartı da güzel. Ben oradan Van Basten'i çıkarmıştım. Ya Kuzey'i çıkarmıştım. Arkadaşlar ben gerçekten 2021'den belli oynuyorum bu oyunu. Ama arkadaşlar ben çok kez hesap değiştirdim. Oyunu sildim, yükledim. Yani çok fazla hesap değiştirdim. Yoksa ben de şu an kolektif gücüm 3150 falan rahatça olurdu. Yani ben de eskilerden Xabi Alonso'nun eski epik kartı, Lampard, onlar falan vardı. Maalesef oyunu silmek zorunda kaldığım için. Bir zaman Real Madrid kartları falan vardı. Maalesef oyunu silmek zorunda kalmıştım. Hem yeni telefona geçerken arkadaşlar benim bir hesabım vardı. 3091'di ama bayağı oynuyordum.
Zaten o hesabı alabilseydim şu an 3140 falan rahat yapardım hesabı. Ama arkadaşlar hesap Konami ID'ye bağlıydı. Ama oyunu yükledikten tekrar sonra maalesef hesabımı geri alamadım. Ve yeniden açmak zorunda kaldım. Yoksa şu an Beckenbauer falan vardı bende 102'lik. Yüzlük delikt. Hediye edilen kart falan vardı. Kalede 96'lık Oblak vardı ama gol yemiyordu adam. Takımı çok iyi taşıyordu. Yani o hesabı geri alabilseydim gerçekten çok güzel olacaktı derken. Kafa golüne gel. Geçme ne olur geçme. Bak ya geçme abi geçme ya. Kendi ağlıyor, gelemiyor ya. Ondan dolayı gollerime de geçiyor. Vur lan. Arkadaşlar ben maçtan kaçmayı sevmiyorum. 6-0 geride de olsa kaçmayacağım baba. Arkadaşlar hastayım. Onun da sesim kötü geliyor. Lan sola gidecek sandım, sağa gitti. Unai Simon. Trent. Trent. Palmer'a çok iyi bir çalım attı. Mane. Mane. Hocam oha ama. Oha. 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 Yuh ebesinin nikahı. Buradan bir gol gelir mi diyeceğim de şu kamerayı sol tarafa çekelim. Buradan kimi vuruyor? Gel Mane gel. 64 vuruyor ama gel. İnşallah sol aksındır. Amin. Yes. Ya atamadık be. Sami Sarıoğlu gibi vurdu. <laughs> Arkadaşlar açık kötüydü zaten. Bu adam bize daha ne fauller yapacak. Bu maçta belki free kick'ten gol gelebilir. Çünkü adam çok faullü geliyor.
Neymar. Kimi? Hadi Messi. Arkadaşlar geçen sene iyi ki... Oh! Aa! Geçen sene iki gol oldudan Maradona'yı çıkarmışım arkadaşlar. Maradona efsane oynuyor. Bir iki'den gollerim var mı? Yani güzel, ben Maradona'nın bu kartını bayağı bir beğendim. Tabi diğer kartlarını hiç kullanamadığım için bilmiyorum. Geliyorlar ya, geliyorlar. Oh. Rüdiger vur kafayı. Sergio Ramos, Ramos, Sadio Mane, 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 Mane. Kaptırmadı Mane, Trent'ten sekti, şimdi Maradona'ya düştü o top. Maradona, Maradona yaptı ortayı. Offside mı? Evet. Bir an orada belki kaymıştır diye düşündüm de yok. Fernando Torres, Lionel Messi, Lionel Messi, Lionel. Lionel demeyi daha çok seviyorum. <laughs> Orta içeriye. Ay ne pas. Pas verdim, ne ortası. Kimi? Rüdiger. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar sol tarafta kimleri çıktı veya kimlerin girdiği yazıyor. Eğer görürseniz de bir söyleyeyim. Fernando Torres yerine Mbappe girdi. Şey yerine de Neymar yerine de şey girdi. Ne? Şey ya, De Bruyne. Heh. Bu arada yine hepsini geldik. Uf. Maradona. Boşuna bu adamın kartı çok iyi demiyorum. Orta Guardiola'nın efsanevi ortası. Kaptan Guardiola. Lan niye Kaptan Guardiola harbi? O kaptanlığı en sadık oyuncumuz tabii ki Rüdiger'e vereceğiz. Rüdiger. Kaptanlığı o baba hak ediyor diyeceğim de. Maradona daha çok hak ediyor gibi.
Evet, çok fena grip oldum. Ama inşallah pazartesiye kadar geçer ve okula da giderim. De Bruyne. Arkadaşlar yoruma bir doğum günün kutlu olsun yazmanızı bekliyorum. Bu videoyu cumartesi çekiyorum ve cumartesi de yazacağım. Yani bir doğum günü kutlu olsun çok görmeyin. De Bruyne, Messi, De Bruyne yaptı ortayı. Mane vuruyor. Kaleci sekte top. Mbappe. Bakın ne yazdı. <laughs> Za sa yazdım. Selamünaleyküm. Mbappe de selamünaleyküm dedi. İnşallah maçtan kaçmaz arkadaşlar. Çünkü yani ne bileyim, maçtan kaçarsa yani çıkabilir de onun kararı da inşallah çıkmaz. Doğru de dönüne geri dönüne. Evet arkadaşlar, bir günümü nasıl geçirdiğimi isterseniz çekebilirim. Aa, bugün şey videosu gelebilirdi. Hayalli kadroyla. Ya of, niye gelmedik? Orada video 20 dakika olmuş. Ebesinin nikahı. Bak yine kaydı. Gördün mü? Bir tane daha şuradan, tam şuradan bak, tam göstermiyorum, bir frikik olsa öf ne güzel olur ya. De Bruyne, Lionel Messi, Lionel Messi, Guardiola, De Bruyne, Messi yaptı ortasını Mane. Arkadaşlar ben bu arada hayalimde kadroyu aktif olarak kurdum. Yoksa Beckham falan olurdu ama biliyorsunuz oyunda Beckham'ı GP ile alamıyoruz. Yani Beckham'ın kartı olsa eklerdim Maradona'ya falan. Iniesta. Ama Beckham kartı da gelecek çünkü şey var. Gol oldu, Beckham'ın kartı var, o da illaki çıkacağı için sorun yok. Ya Mbappe toptan niye kaçıyorsun? Gözünü seveyim.
Toptan niye kaçıyorsun? Toptan kaçıyor adam ya. Ve maç. Peki şuradan bir şut. Ya adam. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve bye.